Forsa. Yuvası sonsuz ufuklara bakan küçük tepe mini mini bir çiçek ormanı gibiydi. İlkbaharın tatlı, ince, uzun dalı, badem ağaçlarının alaca gölgeleri sahiliyle keçi yoluna düşüyor, İlkbaharın tatlı rüzgarıyla sarhoş olan martılar çılgın naralarla havayı çınlatıyorlardı. Badem bahçesinin yanı geniş bir bağdı. Beyaz taşlardan yapılmış kısa bir duvarın ötesindeki zeytinlik ta vadiye kadar iniyordu. Bağın ortasındaki viran kulübenin kapısız methalinden bir ihtiyar çıktı. Saçı sakalı bembeyazdı. Kamburunu düzeltmek istiyormuş gibi gerindi. Elleri, ayakları titriyordu. Gök kadar boş, gök kadar sakin duran denize baktı, baktı. Hayırdır inşallah dedi. Duvarın dibindeki taş yığınlarına çöktü, başını iki ellerinin arasına aldı, sırtında yırtık bir çuval vardı. Çıplak ayakları topraktan yoğrulmuş sanılacaktı. Zayıf kolları kirli tunç rengindeydi. Tekrar başını kaldırdı, gökle denizin birleştiği dumandan çizgiye dikkatle baktı. Fakat görünürde bir şey yoktu. Bu gece her uykusunda kendini kurtarmak için birçok geminin pupa yelken geldiğini gören zavallı eski bir Türk forsasıydı. Esir olalı 40 seneden ziyade geçmişti. 30 yaşında dinç, Levent, kuvvetli bir kahramanken Malta korsanlarının eline düşmüştü. 20 sene onların kadırgalarında kürek çekti. 20 sene iki zincirle iki ayağından rutubetli bir geminin dibine bağlanmış yaşadı. 20 senenin yazları, kışları, rüzgarları, fırtınaları, güneşleri onun granit vücudunu eritemedi. Zincirleri küflendi, çürüdü, kırıldı. 20 sene içinde birkaç defa halkalarını, çivilerini değiştirdiler. Fakat onun çelikten daha sert kaslı bacaklarına bir şey olmadı. Yalnız abdest alamadığı için üzülürdü. Daima güneşin doğduğu yanı sol ilerisine alır, gözlerini kıbleye çevirir, beş vaktini gizli gizli işaretlerle eda ederdi.
50 yaşına gelince korsanlar onu artık iyi kürek çekemez diye çıkarıp bir adada satmışlardı. Efendisi bir çiftçiydi. 10 sene kuru ekmekle onun yanında çalıştı. Allah'a çok şükrediyordu. Çünkü artık bacaklarından mıhlı değildi. Abdest alabiliyor, tam kıblenin karşısına geçiyor, unutmadığı ayetlerle namaz kılıyor, dua ediyordu. Bütün ümidi memleketine, Edremit'e kavuşmaktı. 30 sene içinde hiçbir an ümidini kesmedi. Öldükten sonra dirileceğime nasıl inanıyorsam öyle inanıyorum. 50 yıl esirlikten sonra da memleketime kavuşacağıma öyle inanırım derdi. En şanlı, en meşhur Türk gemicilerindendi. Daha 20 yaşındayken Tarık Boğazı'nı geçmiş, Poyraz'a doğru haftalarca, aylarca kenar kıyı görmeden gitmiş, rast geldiği ücra adalardan cizyeler almış, irili ufaklı donanmaları tek başına hafif gemisiyle berbat etmiş. O vakitler Türk elinde namı dillere destandı. Padişah bile kendisini saraya çağırtmış, maceralarını dinlemişti. Çünkü Hızır Aleyhisselam'ın gittiği diyarları dolaşmıştı. Öyle denizlere gitmişti ki üzerinde dağlardan, adalardan büyük buz parçaları yüzüyordu. Oraları tamamıyla başka bir cihandı. 6 ay gündüz, 6 ay gece olurdu. Karısını işte bu senesi bir büyük günle bir büyük geceden ibaret olan başka cihanda almıştı. Gemisi altın, gümüş, inci, elmas, esir dolu vatana dönerken kenarsız denizin ortasında evlenmiş, oğlu Turgut Çanakkale'yi geçerken doğmuştu. Şimdi 45 yaşında olmalıydı. Acaba yaşıyor muydu? Hayalini unuttuğu karlardan beyaz karısı acaba hala sağ mıydı? 40 senedir yalnız taht yerinin İstanbul'un minareleri ufku hayalinden hiç silinmemişti. Bir gemim olsa gözümü kapar, Kabataş'ın önüne demir atarım diye düşünürdü. 60 yaşını geçtikten sonra efendisi onu sözle azat etti. Bu azat etmek değil, sokağa, perişanlığa atmaktı. Yaşlı esir bu viran bağın içindeki harap kulübeyi buldu, içine girdi, kimse bir şey demedi. Ara sıra kasabaya iniyor, yaşlılığına acıyanların verdiği ekmek paralarını toplayıp dönüyordu. 10 sene daha geçti, artık hiç kuvveti kalmamıştı. Hem bağ sahibi de artık kendisini istemiyordu. Nereye gidecekti? Fakat işte eskiden beri gördüğü rüyaları yine görmeye başlamıştı. 40 senelik bir rüya.
Türklerin, Türk gemilerinin gelişi. Gözlerini kurumuş elleriyle iyice ovdu. Denizin gökle birleştiği yere baktı. Evet, mutlaka geleceklerdi. Buna o kadar emindi ki. 40 sene görülen bir rüya yalan olamaz diyordu. Kulübe duvarının dibine uzandı, yavaş yavaş gözlerini kapadı. İlkbahar bir ümit tufanı gibi her tarafı parlatıyordu. Geliyorlar, geliyorlar, seni kurtarmaya geliyorlar gibi işittiği tatlı seslerini dinleye dinleye daldı. Duvar taşlarının arkasından çıkan kertenkeleler üzerinde geziniyorlar, çuvaldan esbabının içine kaçıyorlardı. Gür beyaz sakalının üstünde oynaşıyorlardı. İhtiyar esir rüyasında ağır bir Türk donanmasının limana girdiğini görüyordu. Kasabaya giden yola birkaç bölük asker çıkarmışlardı. Al bayrağı uzaktan tanıdı. Yatanlar, kalkanlar güneşin aksine parlıyordu. Bizimkiler, bizimkiler diye bağırarak uyandı. Doğruldu. Üstündeki kertenkeleler kaçıştılar. Limana baktı. Hakikaten kalenin karşısında bir donanma gelmişti. Kadırgaların, yelkenlerin, küreklerin biçimine dikkat etti. Sarardı, gözlerini açtı, kalbi hızla çarpmaya başladı. Ellerini göğsüne koydu. Bunlar Türk gemileriydi. Kenara yanaşıyorlardı. Gözlerine inanamadı. Acaba rüya devam mı ediyor şüphesine düştü. Fakat uyanıkken rüya görülür müydü? Kanaat getirmek için elini ısırdı. Yerden sivri bir taş parçası aldı, alnına vurdu. Evet, işte hissediyordu. Uyanıktı. Gördüğü rüya değildi. O uyurken donanma burnun arkasından birdenbire zuhur etmiş olacaktı. Sevinçten, hayretten dizlerinin bağı çözüldü. Hemen çöktü. Karaya çıkan bölükler ellerinde al bayraklar kaleye doğru ilerliyorlardı. 40 senelik bir beklemenin son azmiyle davrandı. Birden kemikleri çatırdadı. Badem ağaçlarının çiçekli gölgeleriyle örtülen yolda yürüdü. Kıyıya doğru koştu, koştu. Karaya çıkan askerler aksakallı bir ihtiyarın kendilerine doğru koştuğunu görünce dur diye bağırdılar. İhtiyar durmadı, bağırdı. Ben Türk'üm oğullar, ben Türk'üm. Askerler onun yaklaşmasını beklediler. İhtiyar Türklerin yanına yaklaşınca önüne ilk geleni tutup öpmeye başladı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Haline bakanlar Hepsi müteessir olmuştu. Biraz heyecanı sükûn bulunca ona sordular. Kaç yıldır tutsaksın? 40. Nerelisin? Edremitli. Adın ne? Karamemiş. Kaptan mıydın? Evet. İhtiyar çevresindeki askerler birbirine karıştı. Bir çığlıktır koptu. Beye haber verin, beye haber verin diye bağırışıyorlardı. İhtiyarın kollarına girdiler. Kuş gibi deniz kenarına uçurdular. Bir sandala koydular. Büyük bir kadırgaya çıkardılar. Askerin içinde onun menkıbelerini bilmeyen, şöhretini duymayan yoktu. Biraz güvertede durdu. Sevinçten 40 senedir hasret kaldığı soydaşlarını görmekten şaşırmış, aptallaşmıştı. Ayağına bir çakşır geçirdiler, sırtına bir kaftan attılar, başına bir kavuk koydular. Haydi beyin yanına dediler. Kendi kadırgaya getiren askerlerle birlikte büyük geminin kıçına doğru yürüdü. Kara, pala bıyıklı sırmalı esbabının üzerinde demir, çelik zırhlar giymiş iri bir adamın karşısında durdu. Sen Kaptan Karamemiş misin? Evet dedi. Hızır Aleyhisselam'ın geçtiği yerlerden geçen sen misin? Benim. Doğru mu söylüyorsun? Ne yalan söyleyeceğim. Aç bakayım sağ kolunu. İhtiyar kaftanın altından kolunu çıkardı, sıvadı, beye uzattı. Pasında haç şeklinde derin bir yara izi vardı. Yarayı gecesi 6 ay süren bir adadan karısını kaçırırken almıştı. Bey ellerine sarıldı, öpmeye başladı. Ben senin oğlunum dedi. Turgut musun? Evet. İhtiyar esir sevincinden bayılmıştı. Kendine gelince oğlu ona ben karaya cenk için çıkıyorum. Sen gemide rahat kal dedi. Eski kahraman kabul etmedi. Hayır, ben de sizinle cenge çıkacağım. Çok ihtiyarsın baba. Fakat kalbim kuvvetlidir. Rahat et, bizi seyret. 40 senedir dövüşe hasret. Oğlum, vurulursun, vatana hasret gidersin diye onu gemiye bırakmak istedi. Karamemiş o vakit birdenbire gençleşmiş bir kaplan gibi doğruldu. Duramıyordu. Kalkan, kılıç istedi. Sonra geminin kıçında sallanan sancağı göstererek şehit olursam bunu üzerime örtün. Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir dedi.